Yeni bir meydan okumamız var ama bu meydan okuma bayağı zor bir meydan okuma.
Bayağı meydan okuma.
Tulumba yapacağız. Tulumbaya karşı başta ben birazcık mesafeliydim. O yüzden beş buçuk yıl mı oldu, kaç yıl oldu hocam açalı?
Hiç yapmadık.
Hiç yapmadık. Çünkü bana böyle aa, kavrulmuş hamur falan gibi geliyordu. Ama tulumbayı, yani o dışı çıtır, içinde o yumuşaklığı falan, onlar böyle bende bir şekilde şey olmamış.
Sen hiç güzel tulumba yememişsin belli ki.
Ben hiç güzel tulumba yememişim, evet. Ama sonra tulumbayı, güzel tulumba yedikten sonra yapmamız gerektiğine karar verdik.
Adamların dükkandaki hazır tulumbasını pakete koyup gönderme süresinde sıfırdan tulumba mı yapmayı planlıyorsunuz?
Aynen öyle. Çok hızlı olması gerektiği için bu sefer Burak söyleyecek, söylemek de bir vakit aldığı için o sırada yapmaya başlayabilir miyim?
Keşke dünden yapmaya başlasaydım.
Büyük challenge.
Evet, onun gibi bir şey aslında. Dolayısıyla yenip yenemeyeceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok ama deneyeceğiz.
Jon Snow'un elli kişiyle beş bin kişiye karşı savaşa girmesi gibi bir şey oldu bence ama yenebilirsiniz.
Ama bakarsın son anda kurtarmaya gelir birileri.
İşte o zaman
Tulumba is coming. Şimdi ilk başta tulumbanın şerbetini yapacağız. Şerbet için bir bardak şekerim, hatta iki bardak şekerim, pardon.
Burada şimdi çeşitler falan da var hocam. İster misin?
Yani bir zahmet sade olsun hocam.
Tamam.
bence sen bir çeşitleri oku, vakit kazanalım. Neler var?
Tamam, olur.
Okuyayım.
İki, bir saniye, iki bardak şekere bir bardak su koyuyorum. Karıştırıyorum altını açmadan. Şeker biraz erimeye başlasın. Sonra çok yüksek olmayan kısık bir ateşte kaynatmaya başlıyorum. Evet, siz çeşitlerden bahsedecektiniz.
Çikolatalı, karamelli, frambuazlı, sade, Antep fıstıklı, portakallı, kahveli, tarçınlı.
Bir tanesini seçin, bir taneli yapabiliriz.
Ay her şeyin sade ya, sade.
Tulumbanın hamuru enteresan bir hamur. Daha evvel yaptığım tatlılara da pek benzemiyor. Onun için şöyle bir bardak suya şu tarafta bir çorba kaşığı yağ, tereyağı koyuyorum.
Düşmedi.
Bir tutam tuz koyuyorum. Ondan sonra önce bunu eriteceğim. Şimdi şunu da koyayım. Zaten biraz arada bekleyin.
Söyledim.
Söyledim mi? Tamam. Bir de bunun içine bir çorba kaşığı kadar da tepeleme şeker koyuyorum. Şimdi bunu önce eritiyorum. Yemek Okulu Pro açıldı. Ben, Burak ve bütün profesyonel mutfak ekibimiz mutfakla ilgili bir okulda görebileceğiniz her şey burada. Nasıl olduğunu görmek isterseniz buradaki katıldan girip detaylara bakabilirsiniz.
Şimdi yağlı şekerli suyum hafifçe fıkırdamaya başladı. Bunun içine bir bardak unumu böyle direkt ekliyorum. Ve ondan sonra şöyle bir spatula ile karıştırıyorum. Burada benim şaşırdığım konu şu. Un sıcak suyla karıştığında acılaşmıyor mu? Nasıl oluyor olayını hiç anlayamadım. Bu arada tulumbanın hikayesi de bir taraftan böyle hani bize Arnavutluk'tan mı göçmen taraflarından geliyor. Hani tulumba lafı nereden geliyordur? Niye tulumba? O da büyük ihtimal hani böyle sıkma torbası gibi bir şeyle sıkıldığı için herhalde oradan o tulumbadan gelen tatlı. Hafif böyle topacıklar oluyor. O topacıkları eze eze güzelce yok ediyoruz. Bunu yaparken de aslında azıcık böyle karamelize de oluyor un. Ve böyle fıstıkımsı tadı biraz daha ortaya çıkıyor.
Tulumbayla İspanyolların e, ünlü tatlısı churro'nun ne farkı var Allah aşkına?
Çok farkı var. Biz ilk tulumbayı yaparken hatta o churro karışımı vardır. E, benziyor biraz karışım. Şu hamuru dedikleri bir hamurla yapılıyor o. En önemli farkı bir kere kızgın yağ atılıyor olması. Kızgın yağ atıldığı için dışı eh kızarmış patatesler vardır ya, böyle hafif yumuşar. Biraz daha churro daha öyle olurken bu böyle kıtırt diye ısırılması yani. Öyle olmayan tulumbalar, ben işte daha evvel yediklerim öyle değildi ama aslında iyi tulumbanın öyle kıtırt diye ısırılması lazım. En büyük farkı o. Belki challenge olmasa bunu böyle bir iki dakika daha hafif azıcık da rengini karamelize edene kadar tutabilirdim. Ama şimdi bu tamam. Bunu böyle ortaya alıyorum tezgaha. Şurada şimdi bunu böyle açıyorum. Hamuru hızlı soğutmak için mermerin soğukluğunu kullanacağım. Şimdi burada şöyle bir şey. Eğer ben bu hamuru iyice böyle bunun üstünde şeker yoğurur gibi yoğurabilirim. Fakat fazla yoğurduğum zaman fazla glutenini uyandıracağım. Onu istemiyorum. O çıtırlığı kalsın. O yüzden sadece böyle açıyorum. O harını alıyorum. Hatta şimdi burası ısındı. Daha soğuk bir yerine alıyorum gibi. Bunu siz normalde böyle kapatıp soğuyana kadar bekletebilirsiniz. Benim gibi aceleniz yoksa. Şimdi biraz soğusun. O sırada ben şerbetim de tamam. Şöyle limonun hepsini kullanmayacağım için sadece bu kadar kestim. Çünkü limon bütünlüğünü bozulunca daha hızlı eskiyor. Altını kapattım. Şöyle birazcık limon sıktım. Evet. Şimdi bayağı güzel soğuduk. Şöyle kenarlarını birleştirip küçücük bir krater yapıyorum.
Volkan krateri.
Aynen. Bunun içine bir tane yumurta kırıyorum. Bir çorba kaşığı nişasta koyuyorum. Bir buçuk çorba kaşığı da irmik. Asıl fark ettiren bu irmik. O dışındaki kıtırtıyı. Bunu mesela kimisi hamura koyuyor tariflere baktığımızda ama hamurda ısınıyor ya, irmik şişer ve o çıtırtısı istediğimiz kadar olmuyor. Önce bir yumurtayı patlatacağım.
Tatlılar yola çıktı.
Hii, kaç dakika oldu?
on iki dakikada yola çıktı.
Şimdi Burak'cığım senden ufacık bir şey rica edebilir miyim? Bir yarım yumurta daha ekleyeceğim buna.
Yarım yumurta nasıl oluyor ya?
Çok pardon. Yumurtayı kırdın.
Çırptın herhalde.
Sonra çırptın.
Ha.
Ama kabaca çırpsan yeter.
Yarısını
Şöyle yarısını hop.
ekledik. Tamam.
Yarıdan birazcık fazla olmuş olabilir.
E, hamur biraz yumuşatır, sorun yok. Bence tamam bu. Böyle güzel hamur toparlandı.
Püf noktası var mı yani mıncırarak, roll ederek?
Biraz böyle bastırman gerekiyor yani geçmesi için kendine. Zaten eli bırakmaya başlıyor bir süre sonra. Şimdi bu tamam. Bunu bir sıkma torbasına, yani eskilerin tulumbasına ekliyoruz. Sıkma torba ucu bu, aslında bunun orijinal ucu değil, diğerleri daha küçüktü. Ama tulumba orijinaline benzesin diye bu torbada deneyeceğim bakalım.
Torban çok güzelmiş.
Ikea'dan aldıydım. Büyük ocağa koyacağım etrafa yayılabilsin diye. Büyük ocağım ama altı kısık olacak. Ayçiçek yağı ya da fındık yağı, neyiniz varsa, neyi kullanıyorsanız. Fakat yağ farkındaysanız soğuk.
Ha, churro'dan farkı dediğin şey böyle aslında.
Aynen. Şöyle yapıyorum ve kesiyorum. Geldi. Tamam. Bitmek üzere işimiz.
Ben inip alıyorum adam aşağı yukarı çıkmasın diye.
Tamam hocam. Bunun içinde çok azıcık kaldı. Şimdi bunları sıyıracağım. Orada şeyi göstereceğim. Biz bunu şimdi soğuğa attık ya ve kısık ateşte pişiriyoruz. Bir işte on beş yirmi dakika gibi bir şey sürecek. Eğer direkt sıcağa atarsak nasıl fark olacağını bu içinde kalanları onun için sakladım. Böyle tadı daha lokmaya benziyor o zaman ve dışı çok daha yumuşak oluyor. O halini göstermek, farkı size göstermek ve tattırmak için de bu içine ayırıyorum şimdi. Şu an aslında ocakta tulumbalarım kavruluyor. Fakat tezgahımı temizlerken bunu buldum. Bu benim aslında yumurtayı, nişastayı ve irmiği koyduktan sonra eklemem gereken bir çay kaşığı da sirkem vardı. Kıyır kıyır yapması içindi. Fakat onu ben ve ekibim <laughs> e, unuttuk. Daha çok ben tabii ki. Sorumluluk bende olduğu için onu araya söyleyeyim dedim. Siz yaparken bir çay kaşığı sirkeyi unutmayın. Artık çıkarabilirim. Kıtırdamaya başladı kevgirin üstünde. Fazla yağını şöyle süzüyorum. Şerbetimi soğuttum. Şerbetimin içine direkt tak diye atıyorum. Burada önemli olan şey kevgirin şerbetin suyuna batmaması lazım. Eğer su gelirse kevgirin üstüne yağ patlamaya başlar aynen.
Yağ sıçrar.
Şerbetten hepsinin nasibini alması için şöyle karıştırıyorum.
Şimdi tulumbalarım beş dakika sıcakta bekleyecek. Hani bu kalan vardı ya. Kalanı da sıcak şeye atıyorum. Orada farkı görmenizi isteyeceğim. Tulumba ve tulumbanın en güzel eşlikçisi. Hem de bu tulumbanın farkı çaylar bizim şirketten. Şimdi tat, tatmaya kim geliyor?
Ben gelirim.
Burak, sen gel. Gelin gençler.
Gelirim.
Fiyat analizini de yapalım. Bu arada ondan evvel, onlar gelmeden evvel şunu göstermek istiyorum. Bu yirmi, yirmi dakikada, bu iki üç dakikada kızar arasındaki fark. Ve içinin kenar, şu çıtırlığı da bayağı daha kalın. Ve aslında şerbeti daha az alabiliyor. Şimdi bunun çıtırlığı bence çok güzel. Suyunun mu tadı garip?
Bir garip bunda. Bunda glukoz çok var. Böyle bir çok tatlı bu.
Yani şuradan bu tabii buraları fişek gibi, yani bu büyüklüğünün de bir ayrı bir heybeti var.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tulumba bu kadar büyük olmaz.
Eskiden bu kadar kalın değildi diyorsun.
Bu kadar kalın değildir, bu kadar büyük değildir.
Değil. Tırtığı böyledir.
Tırtığı böyledir. İçi bu kadar hamur değildir.
Sanki suyunda, suyunun tadı kötü gibi.
Bir bunun da tadına bakınca bence daha iyi anlayacağım.
Hmm.
Bu da birer tane bence yiyeyim.
Bundan bir tane yiyelim. Hmm.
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 Oh, tereyağı. Hmm, güzel tadı.
Bu tabii çok daha çıtır.
Ağızda eriyor.
Daha ince olduğu için.
Hem çıtır hem ağızda eriyor. İkisi bir arada.
Çok güzel değil mi?
Lezzete geçtik. Evet.
Lezzeti bin, yüzde bin geçtik.
Um,
Şimdi bir dakika, bir hemen kriterlerimizi tekrar değerlendirelim.
Hmm.
Başa dönüyorum. Lezzet olarak yüzde yüz geçtik.
Hız olarak yüzde yüz kaybettik.
Yüzde yüz kaybettik. Ee, maliyet?
yağı da hesaba katarsak,
Ve yağı tek kullanımlık kullanırsak
he- evet, tek kullanımlık hesaba katarsak yirmi bir doksan.
Bu ne kadar?
kırk beş.
Uuu.
ama yağı altı kere yedi kere kullanacağız diye hesaplarsak da
Hadi kötü becerdin, dört kere kullandın.
ve öyle kullandığımızda on dört liraya falan geliyor.
Bilmiyorum, hani zaman içinde her şeyin tadı falan değişiyor ya. Bu, bu çocukluğum, bu bildiğim, bu eski pastanelerdeki falan filan bu değil yani.
Çocukluğundaki.
Bizden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aşağı yorum yazmayı unutmayın. Başka neyin challenge'ını yapalım, onunla ilgili fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.
O da çok iyi olur.
Aynen.
Sıkıntı yaşadığınız bir konu bazen. Bir de tabii ki kanala abone olmanız gerekiyor efendim artık.
Artık.